Zonguldak'ta hava sıcaklığının yirmi yedi dereceye göstermesinin ardından yüzlerce vatandaşlar Kapuz plajına yoğun ilgi gösterdi. Vatandaşlar sıcak havanın tadını denize girerek ve güneşlenerek geçirdi. Tam doluluk oranına ulaşan plajda oturacak yer bile kalmadı. Hava sıcaklığının hafta sonunda artarak devam etmesi bekleniyor. Can kurtaran Eymen Günaydın, gördüğünüz gibi plajın tıklım tıklım kalabalık. Havaların sıcak olması nedeniyle vatandaşlar serinlemek için plaja geliyor, vatandaşlar yüzüyor. Biz de görevimizin başındayız. Boğulma vakaları ara sıra oluyor. Şu anda yok. Gözümüz suda tabii ki. Hafta sonunda kalabalık devam eder dedi.
Gördüğünüz gibi plajımız tıklım tıklım kalabalık. Havaların sıcak olması nedeniyle vatandaşlar serinlemek için plaja geliyor. Su, suyun e, sıcaklığın artmasından dolayı. Plajımız kalabalık, vatandaşlar yüzüyor. Biz de buradayız, görevimizin başındayız. Yani ara sıra oluyor. Şu an yok Allah'a şükür öyle bir şey. E, boğulma vakası yok. Ama gözümüz suda tabii ki. Suyun sıcak olması nedeniyle havaları sıcak, kalabalık devam eder.